Kadir Bey, Neslihan Hanım hoş geldiniz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Geceler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beraber sonunda gördük.
Siz de hoş geldiniz. Ne haber Akif?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Kadir Bey nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ederiz. Güzel bir tatil yaptınız yine. Neler söyleyeceksiniz?
Dikkat et, dikkat et arkadaşlar.
Ya biliyoruz biliyoruz kontrol altında.
Ha, artık ezberlediniz mi?
Evet.
Tamam. İyi geçti. Birazcık işte işler güçler vardı. Aynı zamanda da küçük bir tatil yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Öyle işte. İyi.
Harika. Yaşanan birçok olay var. Zaten sürekli birlikte olarak cevap verdiniz ama yani bunlarla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Tek tek soru sormaya gerek yok. Kadir Bey konuşmama kararı mı aldınız bu arada?
Yani Akif şöyle ben zaten eee, en son eee, sizlerin olduğu zaman konuşmuştum.
Neslihan Hanım buyurun.
Bununla alakalı daha da hiçbir şey söylemem.
E, Kadir Bey çok sessiz kaldınız. Bir
Hadi bize
Neden bugün?
şeyler söylemek ister misiniz?
müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Biz sizi seviyoruz yok şimdi bakıyorum da hani.
Sizinle ilgili bir durum yok ya.
Aslında bu bir tepki mi acaba?
Aslında çok konuşuluyor ya hep böyle boşanma vesaire falan konuşuluyor.
Neyse tatil.
Ben bu, bu- biz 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 biz
Ama evliliğinizde herhangi bir kriz dahi çıkmaması.
biz bunlarla ilgili söyleyeceğimizi söyledik. Ben daha fazla hiçbir şey söylemem.
Mesela Kadir Bey mesela o geceyle ilgili e, hiç bahsetmediniz. Hep suskun kaldınız. Geceyle ilgili Neslihan Hanım acaba neler söylediniz?
Biz sizi çift olarak seviyoruz. Çok da yakıştırıyoruz. İyi geceler dileriz. Çok sağ olun.
İyi geceler, sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol abi.
Kıbrıs nasıl daha başka önemli olan şampuan mıydı?
Kaybettik kazandık.
Valla. Kadir Bey, Neslihan Hanım hoş geldiniz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beraber sonunda gördük.
Siz de hoş geldiniz. Ne haber Akif?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Kadir Bey nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir tatil yaptınız yine. Neler söyleyeceksiniz?
Dikkat et, dikkat et.
Daha biliyoruz biliyoruz kontrol altında.
Ha, artık ezberlediniz mi?
Evet.
Tamam. İyi geçti. Birazcık işte işler güçler vardı. Aynı zamanda da küçük bir tatil yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Öyle işte. İyiyiz.
Harika. Yaşanan birçok olay var. Zaten sürekli birlikte olarak cevap verdiniz ama yani bunlarla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Tek tek soru sormaya gerek yok. Kadir Bey konuşmama kararı mı aldınız bu arada?
Yani Akif şöyle ben zaten eee, en son eee, sizlerin olduğu zaman konuşmuştum.
Neslihan Hanım buyurun.
Bununla alakalı daha da hiçbir şey söylemem.
Kadir Bey çok sessiz kaldınız. Bir
Hadi bize
Neden bugün?
şeyler söylemek ister misiniz?
müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Biz sizi seviyoruz yok şimdi bakıyorum da hani
Sizinle ilgili bir durum yok ya.
aslında bu bir tepki mi acaba?
Çok konuşuluyor ya hep böyle boşanma vesaire falan konuşuluyor.
Neyse tatil.
Ben bu, bu biz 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 biz
Ama evliliğinizde herhangi bir kriz dahi çıkmaması.
biz bunlarla ilgili söyleyeceğimizi söyledik. Ben daha fazla hiçbir şey söylemiyorum.
Mesela Kadir Bey mesela o geceyle ilgili e, hiç bahsetmediniz. Hep suskun kaldınız. Geceyle ilgili Neslihan Hanım'a acaba neler söylediniz?
Biz sizi çift olarak seviyoruz. Çok da yakıştırıyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
İyi geceler dileriz. Çok sağ olun.
İyi geceler sağ olun.
Sağ olun beyler, iyi geceler.